Ya of ya, bir türlü beni hiçbir aile kabul etmedi. Ben çok tatlı bir çocuğum ama ya. Of, keşke benim de bir ailem olsa, çok mutlu olurdum. Uf ya, ne yapacağım ben burada? Hiçbir arkadaşım da kalmadı. Hmm, çok sıkıcı artık bu yası. Of.
Oğlum ne haber? Nasılsın?
E, İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim. Tek kaldığın için üzülmüyorsun değil mi?
Ya aslında üzülüyorum ama belli etmemeye çalışıyorum öğretmenim.
Hayır hayır, hiç üzülme bence. Mutlaka seni de beğenecek bir ailemiz gelecektir. Dert etme, tamam mı?
İnşallah öğretmenim, ben de gerçekten çok iyi bir çocuk olmaya çalışıyorum. Diğer çocuklar aldılar ama ben kaldım. İnşallah beni de alırlar öğretmenim.
Alırlar alırlar. Dert etme çocuğum. <laughs>
Tamamdır öğretmenim. O zaman ben birazcık uyuyayım. Eğer bir aile gelirse bana haber edersiniz, olur mu?
Ederim ederim. Hiç merak etme. Mutlaka gelecektir.
Tamam öğretmenim, teşekkür edeyim. Hadi biraz uyku vakti.
Ha, merhabalar, ben ünlü YouTuber Kü- Kübra Nisa, ben ünlü YouTuber.
Merhaba.
E, ben sizinle telefonda konuşmuştum. Çocuk istiyorum ben. E, buradan bir çocuk evlat edinmek istiyorum. E, hemen hemen görüşebilir miyim? Lütfen, şöyle çabuk olun.
Merhabalar, çocuk alabilir miyim?
Aa, e,
Bir dakika hanım, hanımefendiler, bir dakika sakin olun lütfen. Tek tek konuşalım.
e, siz kimsiniz?
Ne oluyor?
E, Beyefendi, ilk önce ben geldim lütfen. Önce m, benim sahiplenmem gerekiyor. Ayrıca bu TikToker'lara da geçit vermeyin, olur mu? İstemiyoruz onları bu şehirde.
Sanıyorum biriniz TikToker ailesi, birisi YouTuber ailesi.
E, Evet beyefendi, öyle yani ben YouTuber annesi olacağım. Yani daha doğrusu çocuğumu da YouTuber yapacağım ama öyle bir planım var. Harika bir hayat onu
Tamam.
Ben de TikToker yapacağım.
bekliyor.
Bir dakika hanımefendiler. Şunu söylemek istiyorum. Yani siz çocuk isteyebilirsiniz. Evet, anlıyorum sizi ama bizim çocuğumuz da sizi tercih etmesi lazım.
Aa, evet ama
Önce bir konuşmamız lazım değil mi? Yani böyle olmaz.
e,
Çocuğu ikiye bölemem. Bir tane çocuğumuz var.
aa, evet haklısınız. Çocuğu görebilir miyiz peki?
Evet, görebilirsiniz. Bence şöyle yapalım. Çocuğun kendisine bırakalım kararı. Öyle bir şey yapmayalım yani baskı yapmayalım lütfen. Çocukla iyi konuşmanızı istiyorum. Çocuk sizden korkmasın.
Tamamdır o zaman.
Tamam, o zaman hemen gelin ben size göstereyim.
Hadi hadi, çok sabırsızım, hadi gidelim.
Ya keşke benim de şöyle güzel bir ailem olsa. Annem babam olsa ya. Of, çok isterdim onları.
Oğlum.
Ha, ay, e, efe, aa, öğretmenim buyurun.
Bayağı şanslısın biliyor musun?
E, neden?
İki tane anne adayımız çıktı.
A, şaka diyorsunuz değil mi öğretmenim? Şaka diyorsunuz. Ay çok mutlu oldum. Bunlar benim annelerim mi olacak? E, ama bir şey söyleyeceğim. İki tane annem olamaz ki öğretmenim. Bir tane olabilir.
Evet oğlum, ben şöyle bir şey düşündüm. Bir gün bir annede kal, bir gün bir annede kal. Kimi tercih edersen o anneye seni vereceğim oğlum.
Aa çok güzelmiş öğretmenim. Aa en iyi aileyi seçebileyim. Oley yaşasın yaşasın. Çok mutlu oldum. E, tamam öğretmenim. O zaman ilk önce hangi ailede kalıyorum?
Ee, şöyle yapalım. İlk önce gelen YouTuber ailesiydi.
Hmm.
Sonra da TikToker ailesi var burada. İki tane ailemiz. Bence önce YouTube, YouTuber ailede kalmanı istiyorum oğlum.
Tamam öğretmenim. O zaman ben YouTuber aileyle kalacağım. Merhaba ya YouTuber abla. Adın ne?
E, Merhabalar, e, ben artık e, senin annen olmak istiyorum. E, Benim adım Kübra Nisa.
Oo. Ay çok...
E, Senin adın ne?
Benim adım da Oğuzhan. Çok teşekkür ediyorum size.
Ya çok tatlıymışsın. Gerçekten çok mutlu edeceğim seni. İnan bana çok harika bir çocuk olacaksın. E, hadi gel gidelim o zaman. Bütün gün harika olacak.
Tamamdır.
Gel bakalım.
Teşekkür ederim. E, sizde de görüşmek üzere TikToker abla.
İşte harika YouTuber evim burası benim.
Aa çok güzelmiş ya. Şu evin büyüklüğüne bak.
Gel gel, acele etme, aşağıdan başlayacağız.
Oy.
Gel gel, arabayı atla tekrar.
O, ay çok güzel bir e, araba, şey eviniz var. Araba da çok güzel. Birbirine girdi aklım başım bir şeyler oldu. Of garaja bak nasıl kapanıp açılıyor.
Evet.
Of.
Hadi bakalım şimdi inebilirsin. Gel bakalım, burası bizim evimizin havuzu. Yani istediğin zaman yüzebileceğin, eğlenebileceğin harika bir yer. Ee, ve <laughs> hadi gel, bu kadarla sınırlı değil.
Oo, çok güzel.
Harika bir odan olacak. Yani odaların olacak. O kadar çok odan olacak ki her gün istediğinde uyuyabilirsin. Ee, ayrıca seninle çok güzel şeyler yapacağız. Harika işler yapacağız ve büyüdüğünde benden daha ünlü bir YouTuber olacaksın sen.
Hmm.
Dünyaca ünlü olacaksın.
Ama ben astronot olmak istiyordum. YouTuber olmak istemiyordum ki.
Ee, İstiyorsan onu da olabilirsin ama yine de YouTuber olmayı tercih edeceğini düşünüyorum. Önce beraber YouTuber, YouTuber olmayı tanıyalım.
Hmm.
İster misin?
E, o, olayı nasıl yapacağız?
Haydi gel benimle o zaman.
Video mu çekeceğiz?
Ee, evet, sen şimdi bu koltuğa geç otur. Ben şimdi içeriden e, ekipmanları getiriyorum, tamam mı?
Ay, tamam. Allah Allah. Kadın tutturdu YouTuber ol diye ya. Ben YouTuber olmak istemiyorum ki. Ben astronot olacağım. Ben uzayı keşfedeceğim ya. Manyak mıdır nedir? Bir de video çek. Anam kamera getirdi. E, efendim abla ne yapayım?
Evet. Şimdi tatlım otur bakalım.
Hiç merak etme, her şey çok güzel olacak. Bir YouTube videosu çekeceğiz ve bu videoda senin gibi küçük çocuklar için e, sayıları öğreteceğiz. Öncelikle bunu yapacağız, tamam mı?
E, tamam abla, çok basit bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet bak çok güzelmiş gerçekten ama bunları bir de İngilizce olarak söyleyeceğiz. Mesela bir, one.
Hmm.
Öyle öyle mesela, anladın mı?
Ha, tamam biliyorum biliyorum. Ben biliyorum onları sayayım.
Tamam. Ben mesela bir diyeceğim, sen one diyeceksin. Böyle anne oğul harika bir eğitim videosu çekmiş olacağız ve bunu izleyen bir sürü küçük çocuk her şeyi öğrenmiş olacak. Çok güzel değil mi sence de?
Ya yani bilmiyorum ki, garip geldi ama ta- tamam yapalım yani, ne değil ki, çok basit. Yapalım hadi.
Tamam. O zaman bir.
One.
Aa, bir şeyi unuttuk biz ama evladım.
Neyi?
Biz öncelikle kamerayı açar açmaz ne yapıyoruz biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar diyoruz.
Ha, öyle mi giyiş yapıyor? Tamam yapayım, çok basit.
Evet, hadi bakalım.
Sanki üç bin tane video çekmiş gibi hissediyorum zaten kendimi. Çok rahat giyebileyim böyle.
Haydi bakalım. Daha fazlasını da yaparsın.
E, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sayıları öğreneceğiz. İngilizce sayıları öğreneceğiz. Şimdi saymaya başlıyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
O zaman e, bir, one, iki, two, üç, three, dört, four, beş, five, altı, six, yedi, seven, sekiz, eight, dokuz, nine, on, ten.
Harikasın. Harikasın küçük oğlum. Seninle gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar, oğlumun da anlattığı gibi böyle harika bir şekilde sayıları öğrenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Evet, like atın.
Evet.
Böyle mi geçiyor günün senin?
Evet oğlum, bu e, bizim eğitim videomuzdu. Şimdi bir de oyun videoları var. Onlardan da bahsetmemi ister misin?
Hmm. Yok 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 yok, çok teşekkür ediyorum. Ee, yavaştan ben yurda geri döneyim de TikTok'u ablaya da bakayım bir.
Aa, beğenmedin mi yoksa?
Ee, yani bilmiyorum ki yani çok da şey değil yani. Ben en iyisi yurda geri döneyim. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Arabaya doğru gideyim yavaştan.
Geldin mi? Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk öğretmenim. Ee, YouTube'u yanlı ile zaman geçirdik. Ee, ona aklımdan bir puan verdim öğretmenim. Şimdi TikTok'u yanına gelsin. Onunla da vakit geçireyim. Bakalım hangisine daha yüksek puan verirsem onları seçeceğim öğretmenim.
Tamam.
YouTube'u anne ile siz arkadaş mısınız TikTok'u yanına?
Maalesef pek anlaşamıyoruz.
Hmm, anladım. Tamam, sıkıntı yok. Ee, peki şimdi biz burada ne yapacağız?
Seninle çok eğleneceğiz. Hatta TikTok videoları bile çekeceğiz.
Ya yine mi video ya? Bunların işi gücü video olmuş. Hoş. E, tamam o zaman. Yardımcı olayım ben size. Buyurun. Heh. Böyle oturayım. E, peki ne yapmam gerekiyor şimdi? TikTok videosu mu çekeceğiz sizinle birlikte TikTok'u yanına?
Evet canım. İlk dans videosuyla başlayacağız. Seni pek görmek istemiyorum.
E, anladım, ben ne yapayım peki? Dans etmeyeyim mi?
Benim yaptıklarımı tekrarla.
O şey...
Yani hatta ben kaydı başlatayım.
Ha, anladım, tamam. Lay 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 lay. TikTok'a yani oluyor mu?
Çok güzel oluyor.
Ha, teşekkür edeyim. Ha, bayağı eğlenceliymiş ya böyle dans etmek. Daha önceden hiç denememiştim. Zaten yurtta çocuk da kalmadı.
Evet, başka dans deneyelim mi?
E, olur, olur deneyelim. Ay bu da çok baş ağrıtıyor ya. Allah Allah. Bunların kaydını alıyorsun değil mi anne?
Evet canım, alıyorum.
E, tamam.
Hatta bugün TikTok'a yükleyeceğim.
Allah'ım ya yapayım. Güzelmiş. Biraz başıma ağrıttı ama. Senin günün duymadan böyle dans ederek mi geçiyor anne?
Evet, bir de bak bunlarla geçiyor.
Ne nerede? Ay, ay o ne be? Anam. E, siz beni e, size zahmet e, beni yurda geri bırakabilir misiniz? Ben orada öğretmene kararımı söylemek istiyorum.
Ya sevmedin mi?
Ee, yani sevdim sevdim. Siz beni yurda bırakırsanız daha çok sevineyim şimdilik. E, orada kararımı açıklayacağım. Belki burada kalırım yani.
Tamam canım, hadi gidelim.
Hoş geldin oğlum. Nasılsın? Nasıl geçti?
Çok sağ olun öğretmenim. Ya öğretmenim ben iki tarafı da denedim. Ee, ve kararımı açıklamak istiyorum öğretmenim.
Evet oğlum. Ha, karar zamanı diyoruz.
Evet.
Evet, çocuğumuz şimdi kararını verecek galiba.
Ben ilk olarak YouTube ailenin yanına gitmiştim öğretmenim. Gerçekten bana çok iyi davrandılar. Ama öğretmenim ya gün boyunca orada iş yaptılar, çalıştılar falan. Ondan dolayı puanım beş.
Aa.
Ha.
TikTok'u aileye gelirsek öğretmenim. Onlar da gün boyunca çalıştılar, dans ettiler ve takla attılar öğretmenim. İnanır mısınız? Kadın arka arkaya dört tane takla attı gözümün önünde. Tebrik etmek lazım.
Hı hı.
Ama ona da puanım beş öğretmenim. Yani ben burada kalmak istiyorum öğretmenim.
Aa,
Bu insanlar bana sevgi verecek yerine benle video çektiler sadece. Hiçbir anlamı yok ki bunun.
Evladım nasıl böyle olur? Biz e, yani ben senin için çok şeyler düşündüm. E, Dünya ünlü bir YouTuber olacaktın ve harika bir gelecek seni bekliyordu. Niye böyle yaptın? Niye beni ters ettin? Elini tersiyle ettin?
Öğretmenim görüyorsunuz değil mi?
Ben de seni...
Bakın işte hep kendi hayallerini çocukların üzerine yıkıyorlar öğretmenim. Oysa ki bizim kendi hayallerimiz var. Ben kendim astronot olmak istiyorum. Kara delikleri keşfedip yeni gezegenler bulmak istiyorum öğretmenim. Hayallerimi başkalarının yapamadığı hayalleri üzerine kurmak istemiyorum ben.
Ama TikTokçu olsaydın hayatını kurtarabilirdin.
evet oğlum.
Benim daha hayatım yeni başladı. Kurtaracak bir şey yok ki. Tabii ki çok fazla hata yaparak Kendimi doğru bir yere götüreceğim. Ama sizler kendi yapamadığınız hayallerin kurbanı olarak beni seçtiniz. Ondan dolayı ikiniz de annem seçmek istemiyorum. İkinize de teşekkür ediyorum. Yolunuzda başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ee, ziyaretine sık sık gelmeye çalışacağız.
E, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Peki evladım.
Öğretmenim, izin verirseniz eğer içeride uyumak istiyorum ben.
Oğlum beni şok ettim ya. Gerçekten müthiş bir zekaya sahipsin sen.
Çok teşekkür ederim öğretmenim. Ben de gerçekten burada gördüğüm eğitimler sayesinde bunu aldım öğretmenim. Tabii ki TikToker'lar da çok zeki, YouTuber'lar da çok zeki ama yani benim e, asıl istediğim şey o değil ki. Keşke benim hayallerime değer verip beni sevselerdi. Bu yeterli olurdu.
Haklısın oğlum.